Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kol güreşi oynuyoruz. Şimdi dumbbellımızı kaldıralım. Şurada iki tane çarkımız varmış, çevirelim. Burada sandığımız varmış. Sandığımızı açalım. Kötü çıktı ya. Çok kötü çıktı. Çok iyi çıktı. Şu anlık bunlardan bana yeter. Birbirine ticaret atalım. Yani istek. Kupalarımızı alalım. Şuradan gidip yumurta açayım. Slime. O en iyisi çıktı tekte arkadaşlar. Çok şanslıyım. Sesini birazcık açalım. Bir K'mız oldu bile.
Günlüğümüzü de alalım. İzlerden de başlangıç takalım, biraz hızlı gidelim. Başlangıçta bir hızlı gidiyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İlk baştakini yenmeye çalışalım. Çok kolaydı. İkinci kişiye geçelim. Bu da çok kolaydı. Üçüncüye geçelim. Bu da çok kolaydı. Bu zordu. <laughs> Bu zordu. Arkadaşlar güzel bir pet aldık. Çok da güzel olmasa bayağı güzel. Gelecek birazdan, bekleyelim. Geldik. Poco. Takalım.
Çok iyi, çok güzel. Acemi 5B. Çok yaptık onu. Çok güzel bir pet çıktı arkadaşlar. Çok güzel. Şu adamdaki o petin birazcık daha dinozor hali çıktı. Yani o da dinozor da benim dinozorum T-Rex. Ama küçük benimki birazcık. Milyona çıktık bile. Birazcık da şuna vurayım. 521K 1,5. Şimdi şunlara. Bunu yenelim. Çok kolay. Ben bunu bayağı yenip geleyim. Arkadaşlar şampiyonu yendik. 15.000 zafer yaptık. Şunu yenmedik. Bir kere de şunu yenelim. Ondan sonra diğer bölüme geçelim. Neden böyle oluyor ya? Kazandık. Hadi bakalım diğer bölüme geçiyoruz. Geronimo. Hediyemiz gelmiş. Şey punch var. Yumruk gücü. Şimdi şeyler gelmiş. Alamıyorum. Kollara girelim. Arkadaşlar bak gördüğünüz gibi bu kasayı açamıyoruz. Bu kasayı da açamıyoruz. Zaten bu kasayı açamıyoruz ama bunu açabiliriz. Ama 25 milyon şey yapmamız lazım. Bir de şey, bir tanecikten anahtar lazım. Şey 25 milyonu sandık almak için kullanabilirsiniz. Şeyi de öyle kullanabilirsiniz. Şimdi şunu yenmeye çalışalım. Birazcık şunu çalışalım ve onu yenelim. Hadi bakalım. Nereye kadar yenebileceğiz? Şuraya kadar yensem benim için gene iyi. Otelde şu anda 585 milyonumuz var.
Ne oluyor ya? Şurada başlaması lazım. Bak yeniyoruz. Bir şey oluyor. Hop, bana yendik. Siber polis. 40 milyon. Ve bunu da yeniyoruz. Çok kolay bir şekilde. Bu da bizim son dediğimiz şey kişi. Yenebilecek miyiz? Tıklıyoruz, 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 yenemiyoruz. Hemen 2 dakikacık daha çalışalım. Ve onu yenelim. Hadi bakalım başlayalım. Bir B'miz oldu bile. Ve işte kelepçe. Yumruk gücü. Yumruk gücüne çalışıyoruz. Yanımızda bir tane adam var. Yeter bu kadar. Şimdi siber polis. Yok, siber polis. Değişik bir adı var. Yendik. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.